Merhaba arkadaşlar. Bugün Avustralya'da McDonald's fiyatlarını göstereceğim size. Hadi buyurun geçelim. Mustafa gel. Ee, Evet arkadaşlar, burada e, kasalarda sipariş çok nadir oluyor. Genelde cihazlarda oluyor. E, fiyatları göstereyim size. Şöyle bakalım. Bunlar da. Heh. Böyle arkadaşlar. Fiyatlarımız böyle ama bu hamburgerin kendi fiyatı. Mesela girdiğimiz zaman da menü seçerseniz menü fiyatları ayrıyeten geliyor. Bunlar et hamburgerlerimiz. Burada da tavuk ve balık hamburgerlerimiz var. Salatalarımız. Burada büyük paketlerimiz var. Aile boyu paketler. Burada da wraplerimiz, salatalarımız var. Chicken nuggetlar. Burada atıştırmalıklar ve patates kızartması var. Burada da kahvaltılıklarımız var arkadaşlar. Burası da içeceklerimiz. Bunlar da bilmiyorum ne olduğunu. İçeceklerimiz. Bunlar da dondurmalar, tatlı kısmı. Bunlar da soslar. Ee, evet arkadaşlar, McDonald's fiyatlarımız böyleydi. Ee, kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Şimdiden teşekkürler. Kendinize iyi bakın.